Ve geldik sıradaki durağımız Migros'a. Oo, Migros şöyle her şeyi sergilemiş, ortaya koymuş.
Şuna bakar mısın?
Aa, çok güzel pandalı. Not defteri mi?
Aa, evet.
Çıt çıtlı. Hem pandalı hem çıt çıtlı.
Bak böyle de var.
Evet, çok güzelmiş bunlar. Şurada isimleri yazmak için boyalar, pastel boyalar.
Hı?
Bu neymiş? Aa, bu boyama önlüğü. Bunlar ana sınıfları için.
Hani?
Çok tatlı bu da.
Hani boyama anne?
Bak şu boyama önlüğü ana sınıflar için. Şöyle 5 renk fotokopi kağıdı.
Ama ben çok üşüyorum.
Üşüyor musun? Dondurma yiyorsun. <laughs> Dondurma istedin Arya.
Kesinlikle İlhan öğretmen o sizi.
Ay Arya, set. Set halinde çok güzel. İçinde pastel boyası var.
Ne?
Bu sulu boya, pardon sulu boya, kuru boya. Bu da pastel boya. Şöyle bir de pirit yapıştırıcısı set halinde. Bunun fiyatı ne kadar? Hiç fiyat yazmamışlar buraya. Şöyle beslenme kutuları. Şurada, aa, şu ne? Ay Arya şu neymiş? Bak bakayım şuna.
Cüzdanlık.
Şöyle. Şu şekil açıyoruz. Biraz şöyle şuradan çek. Şöyle açtık. Şöyle kapatıyoruz. Açıyoruz. Şu şekil kalemlikler çıkmış. Bu da aynı şekilde. Şöyle yapıyoruz. Kapanıyor.
Çekiyor mu diye bak.
Çekiyor çekiyor. Çok güzel. Aa, bak bu rengi de güzelmiş. Şurada çantalar var Arya, gel çantalara bakalım. Bak.
Nami nami. Ay.
Bak burada şöyle mor rengi var Arya. Mor rengine ne dersin?
Ay, mor rengini çok severim. Bir de anne mor renk olsun ya. Mor renk, mor renk. Olur mu?
Olur, niye olmasın ki?
Kalemlerim de mor renk olsun.
Şöyle kalemlikleri de böyle Migros'un. Güzel güzel kalemlikler. Şu güzelmiş. Ben de bunu beğendim.
Ben de bunu beğendim. Ama benim okul eşyalarım olduğu için ben seçiyorum.
Evet, sen seçeceksin. İstediğin olacak. Şurada da şöyle. Bak bu da güzel Arya, unicornlu.
Ay.
Sevmiyor musun artık? Eskiden çok severdin unicorn.
Güzel.
Şu da flamingo.
Aa!
Bunların fiyatları ne acaba? Hiç fiyat belirtmemişler.
Evet. Anne şuna bakar mısın?
Evet, o da keçeli.
Aa, bunun çoğulusu da var.
Aynen 24'lü.
Hani 24?
Şöyle 24.
1, 2, 3, 24, 5.
Bak bak burada yazıyor. Tek tek saymam gerekmez.
24. Ha.
24'lü keçeli kalem. Aa, suluklar var burada Arya bak. Suluk. El salı.
Başka kız olanı varsa başka kız olanını alalım.
Elsalı suluk vardı orada.
Ben eskiden Elsa çok seviyordum arkadaşlar. Elsa elbisem bile vardı.
Arya bak şurada şöyle bir set buldum. Bu da güzelmiş. Az önce A101'de bulduğun defterli kalemli sete benziyor. Bunu onunla kombin yaparız.
Ama bu az. Ama bu azlı.
Bu az olanı. Bunda silgi açacak ve kalemi var.
Ama bu şeye uyuyor mu ki?
Şöyle Mickey Mouse'lusu da var. Bunun fiyatı 79'muş.
Uymuyor.
Çantana uydurmayacağız canım. Her şeyi çantaya mı uyduracağız?
Uyduracağım.
Evet, Migros ürünleri de bu şekildeydi. Bakalım, ben bu seti beğendim. Yarın şey yaparız. Tekrar gelip bakarız Arya senin eşyalarını alırken.
Anne bak burada çantalı pastel boya var.
Aç bakayım nasılmış o. Çıkar çıkar oradan. Bakayım göster.
Hı?
Ha, bu da güzelmiş.
Aa, bu ne?
Onun içine koyuyorsun kırılmaması için. Boyanı onun içine koyuyorsun. Pastel boyalar kırılıyor ya. Bu sayede kırılmamış oluyor.
Hı.
Mantıklı.
Anladım.
Alırsak biz de öyle bir şey alalım.
Tamam.
Gel. Arya bak şimdi. Şoka gelenler.
Aa, almayacaktık doğru ya.
Yo, bugün almayacağız. Şimdi bakacağız. Daha sonra gelip alacağız. Bak burada fiyatları da yazıyor. Boyalar burada.
Yapıştırıcı burada.
Yapıştırıcı var. Bak senin o diğer markette beğendiğin kalemin değişi.
Ama burada çok az. Ay. Aa, dur açayım. Çok güzel.
Şöyle açıyorsun. İçine küçük boya kalemlerini falan koyuyorsun.
Az gözüküyor. Az gözüküyor ama çok şey koyabiliyoruz.
Şöyle uzuyor. Aynen bak şurada şöyle paketlisi. Kalem kutusu. Bunlar büyüyebilen.
Paketlisini mi acaba alsak?
Bunlar büyüyebilenlerden.
Ben ama morunu sevdim.
Arya bak şöyle roketli.
Ay.
Açacak mı o?
Pembesi var mı?
Pembesi yok. Kaleme mi bakıyorsun?
Durun. Hayır anne. Bakalım hangisini daha çok beğeneceğim. Hangisini daha fazla beğenirsem onu da alacağım. Hepsini beğendim. Hepsi. Ay.
Bakayım.
Hepsi birbirinden güzel ya. Mor. Evet, hepsi birbirinden güzel.
Arya'nın aklı bunlarda kaldı. Bunlardan kopamıyor şu an.
Arkadaşlar sizce hangisi güzel?
Bence şu gri olan güzel.
Bu mu?
Evet.
O zaman bunu al.
Bu beyaz olan hemen kirlenir.
O zaman bunu alacağım.
Tamam, okul alışverişinde gelip onu alalım.
Tamam.
Arya bak bu böyle.
Şuna bakar mısınız? Tükenmez.
Ha, onu bırak bırak, tükenmez almayacağız. Arya tükenmez almayacağız, onu bırak.
Tamam. Çok güzel.
Bak bu böyle donatlı suluk.
Ama ağzımı koymadım ha.
Çok güzel ama biraz boyu küçük.
Şakadan. Anne ama şakadan şöyle yaptım.
Hı, bakayım hangisi?
Şuradaki defterlere bakar mısınız?
Evet, burada da okul defterleri.
Hepsi Güzel.
Evet Arya, muhtemelen sen de bu boy kullanacaksın yine ikinci sınıfta.
Hı hı.
Türkçe defteri, matematik defteri.
O yüzden bunları gösterdim.
Evet.
Bu büyükler, bu da büyükler sınıfı işte.
Bak şu da resim defteri.
Şuna bakar mısın?
Büyük boy.
Aa, bu çadır doğru ya.
Büyük boy resim defteri.
Çadırı burada büyükler kısmına geldim.
Başka?
Oyuncak kısmına geldim ben.
Sulu boya.
Şuna bakar mısın? Ama şu an biz okul alışverişi yapıyoruz.
Arya bak, bu da böyle bir kalemlik. Buna ne dersin?
Anne, bir su. Mük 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 mük. Anne neden ben bakmadan bakıyorum.
Şu çok güzel bir kalemlikmiş. İçini aç bakayım Arya. İki bölmesi var. Aa, çok güzel. İçinde bak bir sürü bölmesi var. Çok da kaliteli bir şey.
Aa, güzel. Ben bayıldım ya buna.
Bu da buradaydı.
Anne, şu uçlu kalemlere bakar mısın?
Hamurlar var.
Anne! Uçlu kaleme bakar mısın?
Evet, burada da bu kalemler var. Ama şeydeki kalemler daha güzeldi Arya.
Anne ben ama bu cüzdanlığa bayıldım. Ama anne buradakiler daha güzel bu uçlu kalemler.
Arya gel. Bak burada da boyalar var.
Ben buna bayıldım. Aa, ben bu yeri görmedim.
Ben de burayı şimdi gördüm. Pastel boya, kuru boya, yapıştırıcılar.
Oysa ki oradan geçtik. Arkadaşlar şuradaki köpeği gördünüz mü? Oradan geçtik. Buraya geldik. Nasıl bunu görmedik ki?
Burada da şu 12'li kuru boyalar 100 TL. Sulu boya da 75 TL.
Yarın ben neler alacağım çok iyi.
Aynen, yarın gelip alacağız.
Budur.
Şu da pirit yapıştırıcı.
Bu ne? Sanırım güzel kokusu.